Bakacağım. Özellikle Muzo etiketiyle gelenleri retweet edeceğim dedim şeyde. Etiketli gönderin de bir şeye benzesin yani, çok şey yapalım. Üreyelim. Muzo yıllar sonra ilk defa dinliyorum demiş Zeynep, çok duygulanmış. En son dinlediğimde üniversite yazı. Şimdi ne oldu? Büyüdün mü? İş sahibi oldun mu? Evlendin mi? Kız biraz haber verseydin. Sibel demiş ki sinirlerine hakim ol. Hayır, sinirlerime hakimim ben. Bak hadi, benim sinirlerim anlık sinirlerdir ama hakikaten yıl 2015. Oraya demişim ki yüzüm parlak çıkmış, tabak gibi parlamışım, ay gibi yazmışım, espri yapmışım. Kadının bir tanesi ki ay gibi yüzünüzün parlaması için namaz kılmanız lazım. Namaz mı kılıyorsunuz ki? Şimdi yani manasız şeyler sizi hiç ilgilendirmez. Belki de sizin kıldığınızdan çok daha fazlasını kılıyorum. Belki de hiç kılmıyorum. Sizi hiç ilgilendirmez. Yani bu manasız bir şeylerle bu kadar boş vaktiniz var mı? Bu insan biraz kendini doldurmaya çalışır ya. Yani başka insanların hayatlarıyla, yaşam biçimleriyle, tercihleriyle bu kadar uğraşacak kadar boş zamanınız var tabii, tahmin ediyorum. Her şeyiniz boş ki zaten zamanınız tabii boş olacak yani, boş olmaz mı? Nelerle uğraşıyorsun? Yani daha bugünden bugüne yani bunlar çünkü insanın çok özeline giren sorulardır. Kaldı ki bu programın amacı da eğlenmek, değil mi? Eğlenelim diye. Manasız şeyler. Hangi şekerlermiş orayı kaçırdık demiş Koray. Yeni Zelanda'da baba çocuklara şeker alıyor. Anne diyor ki bu ne böyle? Ay rezillik, şekerlerin biçimleri meğer farklı. Çin'den Güney Asya, Çin, öyle oralara giden şekerler oralarda çünkü bereketi simgelediği için ayıp karşılanmıyormuş. Haberi bu kadar verebildim. Çok merak ediyorsan şekerlerin formunu internete gir bak hangi formdaymış o şekerler. Ondan sonra anlarsın. Peki Furkan demiş ki özelden yazdım mutlaka bak demiş. Tamam bakalım, özel mesaj gönder. Onlara da bakıyorum. Gülen yüzünü sormuş. Teşekkürler ederiz. Bunu kim demiş? Yeler demiş. Mişe Mişe selam göndermiş. Cam selam göndermiş. Kırgızistan'dan da selam göndermiş ama Cankat galiba senin ismin. Yani Cankat gibi yani kendi alfabesiyle yazıldığı için ben tam anlayamadım. Herhalde Cankat. Aleyküm selam. Sana da Cankat. Yani en azından Kırgızistan'a selam göndereyim. O anlamıştır herhalde yazısını. Mehmet demiş ki abi niye sonbaharda insan melankolik oluyor, niye hüzün kaplıyor? Hiç sorma Mehmet, onu bilsem ben de, benim içimi değil her yerimi kaplıyor. Streç folyo ile sarmışın gibi oluyorum. Vallahi bile başım tutmuyor, her tarafım şişiyor. Neler neler. Çünkü ışığı daha az alıyoruz. <clears throat> Beyin serotonin üretmek için ışığa daha çok ihtiyaç duyuyor. Peki kimini bağladın bana cüce? Oğuz'u bağlamış. <clears throat> Oğuz.
Merhaba.
Merhaba efendim. Nasılsınız Oğuz Bey?
İyiyim, sizi sormalı.
Efendim?
Sizi sormalı.
Ne diyor anlayamadım. Beni mi sormalı diyor? Sizi mi sormalı diyorsunuz?
Evet.
Sorabilirsiniz. O kadar ürkütücü değilim herhalde. Hatırını sorana kızacak kadar.
Oğuz?
Buyurun buradayım. Abi seni dinliyorum ya.
Ha. Beni zaten dinliyordun, yayına bağlamanın sebebi konuşmak. Ya dinlemek değil. Yayında konuşacağız değil mi, beraber sohbet edeceğiz. Ben çünkü karşı taraf öyle susarsa onu pek fazla bekletmem yayında.
Aynen evet.
Konuş benimle. Senin varlığını hissedeyim. Diyeyim ki orada Oğuz var. Bak kızlar mesaj yazıyorlar mesela, çok muhabbeti seven ve sesi erotik bir erkek bağlandı yayına diyorlar.
Aynen doğru söylüyorsun. <laughs> Abi yok daha neler ya.
Valla sesinizi erotik bulmuşlar sesinizi.
<laughs>
Öyle
Az önce arayan arkadaş sesi çok iyiydi ama benim o kadar iyi değil ya. O mutfakta olan çok iyiydi.
canım oğlum herkesin ben aranıza girmiş olmayayım. <laughs> Bu da bizim cüce gibi. Cüce de bazen böyle bağladığı adamların sesi güzel olduğu zaman yanımdan ayrılamıyor. Oturuyor buraya abi ne öyle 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 konuştukça duruyor. Geçenlerde bir döşemeci vardı. Bayıldı döşemeciye. Dakikalarca konuştu döşemeciye. Gidemedi yanımdan. Evet. Ne iş yapıyorsun sen?
Abi ben aslında üniversite öğrencisiyim ama çalışıyorum aynı zamanda.
Aferin sen. Ne okuyorsun?
Ben mekatronik mühendisiyim.
Peki ne iş yapıyorsun?
Yani servisçilik yapıyorum. CNC servis.
Ne servisi?
CNC.
Ben de evlere gelen servis ve beyaz eşya servisi. Öyle bir şey zannettim. CNC servis. <laughs> Ne yapar o?
Ya mesela nasıl diyeyim, bu takım tezgahı falan duydun mu abi?
Ne duydun mu bir daha söyle.
Takım tezgahı falan oluyor ya böyle.
Takım o duymaz mıyım oğlum? Benim de var. Ben de el işlerine çok yatkınım. Üçüncü katta benim de bir takım tezgahım var.
<laughs> Yok abi şimdi ya parça işleme.
Ama tabii sizin takım tezgahı gibi değildir. Yok, benim takım tezgahım farklı. Parke işleme falan değil. Ben hani öyle parkeci değilim ki parke işleme takım tezgahım olsun. Benimkisi hepimizde olan takım tezgahı. Yani böyle herkeste, sende de vardır bendeki takım tezgahlarından. Yani tornavida, tornavida işte ne bileyim pense, mense öyle takım tezgahı.
Olmaz abi.
Ondan bahsediyorum ben.
Yok ondan değil ya. Bu çelik melik konstrüksiyon falan işiyorlar.
Senin peki benim bahsettiğim takım tezgahından yok mu sende o takımdan?
Abi olmaz mı? Ayıpsın ya.
Hani alet takımı derler ya, alet takımı.
Aynen çok dolu ya. <laughs>
Nerede koysun? Kutun mu var senin?
Aynen kutu var.
Bende de kutu var.
Onlar servise çık. Onlar yanıma götürüyorum. Servis onunla çıkıyorum.
<laughs> Alet kutunda mı?
Evet.
Ha, benimki evde, ben tabii servise gitmediğim için alet kutum benim evde duruyor. Bir ihtiyacım olduğu zaman açıyorum kutumu. Kutumu açıp içinde ne var işte bir evi çekip çevirecek şeyler oluyor. Neler oluyor? Kontrol kalemi, normal yıldız tornavidalar falan filan.
Ona yıldız sonra bir de zaten her işi görebilirsin yani. <laughs>
Çok iş gördüm, doğru. Yani yıldız tornavidayla tabii yıldızlı hani vidaların şey yapabiliyoruz.
Aynen.
Hepsini yapamıyoruz.
Evet.
Bazen de onların dişleri bozuluyor. Çok zorladığın zaman.
Onun çözümü var.
Ne oluyor, ne yapmamız?
Her tornavida akıllı tornavida var. Onunla yapıyorsun.
Nasıl oluyor o?
Nasıl oluyor? Abi mesela ağzında böyle oyuk var. Her deliğe uyuyor işte.
Ben öyle tornavidaları hiç sevmem. Hepsininki ayrı, hepsininki ayrı olacak.
İyi sen bilirsin. <laughs> Yani senin özel hayatın, bir şey diyemem.
<laughs> Bence de. Bence de hepsinin ayrı ayrı ayrı. Öyle bir tane var, hepsinin her yere aynı uyuyor, öyle sevmem. Zaten o temiz, hijyenik bir şey de değil. Hep bir tane tornavida her tarafa öyle tornavida, öyle bir şey değil. Öyle olmaması lazım. Onların ayrı, bende hepsinin ayrı ayrı şeyleri var, başları var.
<laughs> Aynen. Ayrı şey yarar o. Ayrı başlı çok işe yarar.
Evet, makinem benim şey çünkü. Hani böyle otomatik böyle başını takıyorsun, dırırt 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 yapıyor ya, böyle elle değil yani.
Anladım. Çok iyi anladım.
Anlaşılmayacak kadar zor anlatmıyorum. Çok net anlatıyorum da ondan.
Abi ben başka bir şey konuşacaktım seninle ya.
Tabii bıktın, senin hayatın bununla geçiyor değil mi?
Konuları. Aynen ya. Sabahtan akşama kadar onunla uğraşıyorum ya.
Kaç yaşındasın sen?
Servis. 22.
Genç adam. Allah bilir neler merak ediyor, neler öğrenmek istiyor abisinden. Söyle, sor.
Aynen. Abi ben seni ilk en son bundan 10 sene önce falan dinliyordum galiba. Ya 8 ya 10.
Bunu mu konuşmak istiyorsun? Yani ne oldu? Evet, 10 sene önce dinliyordun. Ne yapmıştık o zamanlar?
Ya işte bu şey vardı ya, Kurban Olsun Sana Esme Dolgun Ablanlar vardı. İlk o çıktığı zaman işte dinlemeye başlamıştım. İlk defa yine bugün dinliyorum. Bayağı mesafe koymuşum yani araya.
Niye bu kadar araya zaman girdi hakikaten? Ben bu araya bu kadar çok uzun yıllar girdiği zaman şey yapıyorum. Yani bir şeyle araya çok uzun zaman girdiyse, bilerek soktuysam soğuyorum. Yani sen niye bunu bu kadar soktun araya bu kadar zaman?
Ya vallahi bilmiyorum ki, öyle kaldı yani. Sen özlemişim öyle dinleyeyim dedim.
Nereden içine mi geldin birden gece bu kadar yıl sonra Muzo vardı diye?
Abi işte <laughs> ya şey oldu işte, bir sevdiğim vardı, o evlenince benim tekrar Muzo'ya döneyim.
Sevgilin mi vardı?
Yok, sevdiğim vardı.
Sevdiğin yani kız mı?
Abi geçen gün kız yani. Kız. <laughs> Kız yani, yok kız.
Ha ne bileyim, mutfaktaki çocuğun sesi seni cezbetti.
Benimki adam değil yok. <laughs>
Cezbetti biraz önce çocuğun sesi de yani hani bilemedim.
Yok abi cezbetmedi, güzel dedim ya. Hoş sesi vardı Oğuz'un.
Tamam çocuğum, savunmaya geçme, tamam olsun. Evet. Güzeldi çocuğun sesi. Ha.
Abi şimdi geçen kızın zaten Facebook'u yok. Facebook, Twitter falan hiçbir şey yok.
Ha.
Ben de işte arkadaş önerilerini biliyorsun.
Efendim?
O arkadaş önerileri oluyor ya, istekleri falan. Orada işte kardeşinin şeyini gördüm, profilini. Dedim bir gireyim bakayım oğlana.
Siz hiç tanımadığınız insanların profillerine niye giriyorsunuz?
Bir baktım kapak... Abi hayır. Eski kız arkadaşımın şeyi, kardeşinin profiline giriyor.
Benim profile girdiniz mi?
Senin profile girdim, 360'a bakmadım ama. <laughs>
<laughs> Neden bakmadınız? Mahsustan inat yapar gibi söylüyor. 360'a bakmadım ama.
Ya telefondan flash olmadığı için göremiyorum ya.
Bence de bakma.
O yüzden girmedim.
Gizli olsun. Hayal gücünü kullan.
Abi neyse bir şey anlatacağım bir dakika.
Bana bak, seni parçalarım terbiyesiz. Beni susturur gibi öyle. Çocuğu susturur gibi susturma beni.
İyi tamam.
Evet, girdin kız arkadaşın şeyinin, kardeşinin profiline.
Kardeşinin profiline girdim. Kapak fotoğrafında bu kızın işte evlilik fotoğrafı vardı ya. Abi şok oldum ya.
Nasıl oluyor?
Bir iki aydır görüşmüyordum. Abi kız evlenme teklif ediyorum ben.
Hay hay. Siz sevgili miydiniz? Ediyorsun, evet. Kız ne cevap veriyor?
Diyor ki işte babam annemi aldattı diyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben şu an evlenmeyi
Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Siz kızla sevgili miydiniz?
Ya, sevgili gibiydik yani, öyle bir durum vardı.
Bence değil. Hani böyle bazı adamlar vardır ya, sevgili olduğunu zannederler.
Hayır abi. Aslında
Sen herhalde kendi kendine sevgili olduğunuzu zannediyordun.
yok yok ya, vardı bir şey.
Ne varmış oğlum, baksana kız hemen evlenmiş biriyle. Ne vardı?
Abi işte ben de onu anlamadım ya. 2-3 ay geçtikten sonra ben de evlenmeyi düşünmüyorum falan dedi. Carçuk dedi. Babam annemi aldattı. Ben evlenemem dedi. İşte ben evlenme teklif ediyorum diye.
O bir şey söyleyeyim mi? O belli ki seni başından def etmek, sağmak için biraz acı söyleyeceğim ama yani dam üstünde saksan, babam annemi aldattı, o yüzden evlenemem.
Aynen.
2 ay sonra evleniyor. Yani bence o senin kalbin kırılmasın diye böyle bir yalan uydurmuş.
Aynen. Oyalı ediyor.
Babam annemi aldattı, çok üzüldüm. O yüzden yani böyle bir şey düşünecek halim yok. Ama insan çünkü düşünecek halim yok der de hani evlenecekse de onunla evlenir. Ya da ilişkisi devam eder ama evlenmez sadece. Hani evliliği erteler.
Aynen.
O öyle bir şey olmamış ki sen bu kızla hiç çıktınız mı?
Yani çıktık evet.
Nereye çıktınız?
<laughs> Balayına çıkmadık yani harbiden de.
Nereye çıktınız?
<laughs> Balayına oğlan çıktı.
<laughs>
Ya işte öyle. <laughs> Ya belki de şimdi balayına falan olabilirler yani. Bilmiyorum.
Ah sen bu artık bu oğlum sakın bunları düşünme. Sakın kahredersin gece gece, sakın düşünme oğlum. <laughs> Belki de balayındalardır şimdi. <laughs>